Suç işlemekten kim kibirleniyorsa biz onlara diyoruz ki kimsin sen? Ne oluyorsun? Milletin iradesinden daha büyük bir güç var mı? Seni bu suç işlemeye, sözüm ona organize böyle bir çete, şehir eşkıyası olmaya iten kim? on dört, on beş, on yedi yaşındaki gencecik çocukların kandırıp üç liraya beş liraya motosikletin üstüne bin, benim hemşehrilerime racon kes. Var mı öyle ama? Yapabilir mi bunu? Eğer yaparsa biz onun alnını karışlarız. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz. Biz hukuk devletiyiz. Hukuk var, nizam var, kanun var. Ve bizim altı yüz yetmiş beş bin kahraman İçişleri ailemiz var. İki gün, üç gün TikTok'tan hava atabilir. Ama bil ki doğru olanlar ayakta kalır, eğri olanlar bastığı tahta çürük, yürüdüğü yol yol olmadığı için benim arkadaşlarım onları alır, götürür adalete, Allah'ın izniyle teslim eder. Peki bugüne kadar dokuz, düzeltiyorum dört Haziran iki bin yirmi üçten beri ne yaptınız? Uluslararası, bölgesel, ulusal, şehir, yerel dokuz yüz kırk organize suç örgütünü çökerttik, götürüp adalete teslim ettik. Peki Adana'da halen can sıkan var mı? Ben biliyorum var. Buradan Kiremithane'den söylüyorum. Gittiğiniz yol yol değil. Milletin helal kazancına göz dikemeyeceksiniz. Buna fırsat vermeyeceğiz biz. İster yurt dışında ol, nereye gidersen git. Biz onu da bu ülkenin dirayeti, kararlılığı, azmi, Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımızın dünya liderliği, onu o bulunduğu yerden, saklandığı yerden getirip daha önceki sözde arkadaşlarının yanına götürüp cezaevine tıkmak bizim boynumuzun borcu. Yaptık, yapmaya da Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.